İlayda. Makinemi mi çaldın yine? Ne yapıyorsun tatlım? Ben alabilir miyim makineyi? Ben alabilir miyim makinemi? Hayır, ben alacağım. Bu benim. O zaman güzel temizle, tamam mı evi? Tamam, güzel temizle hadi. Hadi güzelce temizle bakalım. Aferin sana. Dip köşe al, tamam mı? Güzel güzel. Ayağını mı alıyorsun sen? Ortalığı yine dağıtmışsın İlayda. Dağıtmışsın yine ortalığı. Evet, dağıtmışsın anneciğim. Ver makineye, ben alayım. Ne anneciğim? Ver kızım, ben alayım makineye. Ama sen güzel temizleyemezsin ki. Oyuncaklarını alma, tamam mı? Oley! Makine bana kaldı, oley! İlayda o benim. Çok yakışmış. İlayda ver, ben temizleyeceğim anneciğim, lütfen. Vermem. Ben vermem asıl sana. Ver bana kızım. Hadi ver. No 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 no. Merhaba, evet. Evet, merhaba. Sayı say bakalım. Ver biraz, ben artık alayım hadi. Yeter ama. Sen ilk başta temizlik yapana kadar oyuncaklarını topla. Oley, makine benim oldu. Allah. Allah. Ne yapıyorsun?
Bay bay yap şimdi o zaman. Bay bay. Efendim anneciğim.
Anne, anne.
Ne olmuş? Makine mi kapandı? Çalıştırayım mı? Korktun mu annem? Korktun. Ne yapalım anneciğim? Ay çok güzel oldun. İlayda. Şu ortalığı toplayıp makineyi alabilir miyim artık? Ben alacağım. Ben makineyi alacağım. Ver anneciğim. Bana ver. Şunu bana ver. Bana ver. Bana ver makineyi. İlayda ne buldun yine kızım? Ne buldun yine? Ne buldun annem? İlayda, bir şey söyleyebilir miyim sana? Ama lütfen artık dağıtma. Ben çünkü buraları makineye alacağım. Tahtaları mı dizeceksin? Tamam diz anne kızım, ben burada... Tamam mı anneciğim? İlayda makineyi verir misin bana?